Julie, Oscar ve Tina meydan okumaya başlamaya hazır. Görünüşe göre Oscar önce kasayı açmak istiyor. Hmm, vay canına, orada iğrenç bir şey var gibi görünüyor. Bu da ne böyle? Aman tanrım, soğan iğrenç. Bunu gerçekten yapmak zorunda mıyım? Vay be, tamam. Aptal soğanlar, sizden korkmayacağım. Hadi bakalım, ister misin Tina? Tamam. Ah, istemiyorum ama mecburum. Hadi Oscar, daha fazla. Bir şey kalmadı neredeyse. Zaten bitirdim. Ve son dilim işte bu. Aa, bu iğrençti. Ee, biraz daha kaldı. Kaç tane var artık bu soğanda burada? Aa, tamam. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Aa. Ha, ne? Bir tane daha mı? Asla olmaz. Bir soğan daha yiyemeyeceğim. Aa, anneciğim, üzgünüm. Oo, kızlar, kendimi tutamadım, pardon. Görünüşe göre başka bir dalga daha geliyor. Hayır, başka bir dalgaya ihtiyacımız yok. Durumu acilen kurtarmamız gerekiyor. Al bunu Oscar. Ah, tamam, kurtulduk. İşte bu tamamen farklı bir konu. Sanırım şimdi benim sıram değil mi? Bakalım bu kasada beni ne bekliyor? Vay canına, gökkuşağı pastası cidden mi? Aman tanrım, ona bayıldım. Şimdi arkanıza yaslanın çocuklar ve ben bu harika pastanı nasıl yiyeceğimi izleyin. Peki burada ne var? Ne istiyorsun?
Oh no!
Hayır, daha neler? Kendi lezzetli pastamı kendim yiyeceğim. Hmm, nasıl da lezzetli bir gökkuşağı. İnanmıyorum. Tina, sen kasanı aç artık.
Cool.
Tamamdır. Şimdi bakalım burada ne var? Bu da ne böyle ilginç görünüyor. Hmm, bunu yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu parıltılar da ne böyle? Bu ne için acaba merak ediyorum. Vay canına, çok büyüleyici. Biraz uykum geldi. Evet, görünüşe göre bunlar bir sorunlu parıltılar. Oscar, bunun içinde ne var ve üzerine ne yazıyor? Uyku poleni mi? Ne? Vay canına, peki şimdi ne yapacağız? Tina uykuya dalmış ve hiçbir şekilde uyanmıyor. Ha, sanki Oscar'ın bir fikri var. Ee, bu çok iğrenç. Ama işe yaradı. Vay canına, Tina yine bizimle. Hey çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Planınız ne? Şaka mı yapmak istiyorsunuz? Aa, hayır, sanırım tahmin ediyorum.
Oo, çok iyi bir fikir. Güzel düşünmüşsün. Hadi bakalım pekala. Bu gülü böyle kapladık. Tamamdır. Harekete geçme zamanı.
Amen. Cool.
Hey Julie. Bugün harika görünüyorsun. Tıpkı bir muhteşem gül gibi. Bu senin için. Ah ne kadar güzel. Teşekkürler Oscar. Evet çocuklar, bu arkadaşlara böyle yapılmaz ama öte yandan söz konusu bu kadar lezzetli bir pastaysa tatlı rüyalar Julie ve afiyet olsun millet. Yeni kasalar oley. Görünüşe göre bu sefer Tina ilk önce başlamak istiyor. Tamamdır, bol şans. Şimdi göreceğiz pekala. Bu ne böyle, limon mu? Aa, bunu asla yiyemem çocuklar. Ya ben limonu nasıl yiyebilirim? Ne böyle mi? Kabuklu mu? Tamam. Aa, ama tanrım, ilk ısırık ve çok ekşiydi. Hey, siz bana neden gülüyorsunuz? Bakalım sizde ne var? Oscar kasanı aç. Tamamdır, şimdi açıyorum. Aa, ne oldu burada? Açılmıyor nedense. E, elimizde ne var? Vay canına, açıldı. Sanırım bende çok havalı bir şey var. Teşekkürler kızlar. Pekala. Aa, bu kokteyl benim. Uzak durun. Sizinle paylaşmayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Hadi Julie, kasanı aç. Tamamdır. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, bu bir çeşit kutu gibi görünüyor. Hmm, bunun içinde bir şey var. Madalyon mu? Ne ilginç bir şey. Ve buna neden ihtiyacım var ki? Evet, elbiseme bile uymuyor. İçinde bir saat var bu arada. Hmm, acaba ne olacak buna basarsam? Hey çocuklar, sorun ne? Beni duyuyor musunuz? Ah, görünüşe göre bu sihirli bir saat ve zamanı durdurabiliyor. Üzgünüm Oscar ama bu kokteyli şimdi ben içeceğim. Hmm, bu tatlılar da bu arada benim olabilir. Hmm, ne kadar lezzetli. Evet, saatin gerçekten bir mucize oldu ortaya çıktı.
Yes!
Ah, Tina, neredeyse seni unutuyordum. Jory kesinlikle bir şey planlamış. Ah zavallı Tina'ya şaka mı yaptın? Tamamdır. Limonlarla zaten şanssızdı. Pekala, işin bitti mi? Şimdi ne yapıyorsun? Görünüşe göre Oscar'la küçük bir değişim yapacaksın. Ne zamandır makyaj sanatçısısın sen Julie? Hmm, orada ne çizdin çok merak ediyoruz.
Ve işte şimdi Oscar çok yakışıklı oldu. Sihirli saatlerim nerede? İşte burada. Umarım benim sürprizlerimi beğenmişsinizdir. <laughs> Siz ne kadar komiksiniz. Baksanıza size çok yakışıyor. Oscar harika olmuşsun. Okula böyle gidebilirsin mesela. Aa, ne oldu? Aa, sen mi çizdin bunu? Aa, ben palyaçoya benziyorum. <laughs> Korkunç. Peki bu kez ne olacak? Bir sonraki mücadeleye hazır mısınız? Görünüşe göre Julie başlıyor. Aa, evet kazandı. Tamamdır, bakalım Julie'de ne var? Kasamı açmak için sabırsızlanıyorum ve beni burada Pringles noodle'ı bekliyor. Bu çok lezzetli. Hmm, inanılmaz kokusu var. İşte böyle. Hmm. Ah, ama bakmayın öyle. Ne? Ne yapıyor? Çok komik. Hmm, nefis bir şey. Duramıyorum resmen. Son noodle. Evet, hepsini bitirdim. Ne mutluluk ama. Pekala, sıradaki kim?
Come on!
Tamam, sıra bende. Şey, bu da ne böyle? Hmm, tabasco sosu mu? Ama bunu ben nasıl içebilirim ki? Aman tanrım, yanacağım ama. <laughs> Hayır, mecbur muyum? Tamamdır, ben güçlüyüm ve hiçbir şey beni korkutamaz. Sosun tadına bakalım. Oh aman tanrım, çok acı. Sıcak oldu burası. Şimdi yanacağım. Evet, şimdi de kasamı ben açacağım. Tamamdır, şimdi göreceğiz. Vay canına, ne kadar güzel. Hmm, kara bayılırım. Bu top çok büyüleyici. <laughs> Aa, aa, baksanıza biraz soğuk oldu. Oh hayır Tina, dikkatli olmalısın. Bu topun belli ki bazı büyülü özellikleri var. Ah, ben de tam da bundan bahsediyordum. Tina buzluğa dönüştü. Aman tanrım. Julie de öyle. Oscar, son umut sana kalmış. Kızları kurtarmalısın. Görünüşe göre Oscar acı tabasconun hepsini içecek. Ve şimdi buraları yakacak. Hava çok sıcak oldu. Dikkat edin. Vay be Oscar, bu gerçekten işe yaradı. Ama görünüşe göre çok fazla tabasco sosu içmişsin. Julie, şimdi arkadaşını kurtarma sırası sende. Ah, bu gür gidiyor. Ama neden? Çünkü çok zekisin Julie. Kurtardın herkesi. Kesinlikle çok iyi iş başardın.
Harika. Önce ben alabilir miyim? Tabii. Vay canına, bu ne? Küvet mi? Aa, hayır, böylesini beklemiyordum. <laughs> Çok komik. Aa, tuhaf. Anladım. İçinde lezzetli bir çupa çups var ve toz var. Onu yalayabilirim ve daldırabilirim. Böylesi çok daha lezzetli. Harika. Aa, merak ediyorum. İkinci lollipop'un tadı nasıl? Tadına bakmalıyım. Vay canına, ekşi ama sevdim. Çok şanslı Phoebe, ben de istiyorum. Sende de kendi tatlıların var. Hadi aç. Aynen. Vay canına, bomba gibi bir şey. Mavi yiyeceğe bayılırım. Özellikle tatlı jellere ve jölelere. Ne kadar da havalı görünüyor şekerler. Baksanıza ne kadar eğlenceli.
Cool.
Sadece jel dökmeniz gerekiyor üzerine ve tadabilirsiniz. Hadi bakalım. Ve şimdi ise tadına bakalım. Hmm, ne kadar parlak bir tat. What? Vay canına, ben de istiyorum çupa çupsumun üzerine jel. Tamamdır, al bakalım. O zaman sen de bana ekşi tozundan biraz ver. Anlaştık. Hadi onu şekerinin üzerine dökeyim. Teşekkürler. Bir şeyler unuttun. Ha, tabii, al bakalım, bu jelle çok daha lezzetli olacak. Vay canına, ne kadar cömert bizim için. Hmm, leziz oldu. Aynen öyle. Çok tatlı ve ekşi aynı zamanda. Çok havalı. Aferin bize. İyice düşünmüşüz. Şimdi dillerimiz mavi. Kim açacak? Hadi ben.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım, yaşasın. Vay canına, kocaman bir şırıngada jöle var. Çok havalı. Ne kadar güzel. Ve hatta çok lezzetli. Harika. Baksana, ayrıca burada patlayan şekerler de var. Bu çok eğlenceli. Asla hiç denememiştim önce. Baksana, parlıyorlar ve ağzında patlıyorlar. Çok havalı Phoebe. Onu şekerimle birlikte denemek istiyorum. Bu havalı bir şey. Şimdi sen. Tamamdır. Ah, hayır, kokmuş bir dilim peynir aldım. Ya o küflü. Hayır, nefes alamıyorum. Zavallı Suzy, ona acilen yardım etmeliyiz. Baktı geliriz, tatlı jelimin bir iğnesi onu anında kendine getirecek. Ah, hı?
Teşekkürler Pepe, kurtuldum. Peki ya peynir? Hayır. Üzgünüm ama yemen gerekecek. Tamam. Ay, iğrenç bir şey. Korkunç resmen. Üzgünüm Suzy. Başarabilirsin. Vay canına, ne kadar havalı. Ne kadar şanslıyız. Aynen öyle. Hadi çak. Ben de böyle mavi jöle var dudaklarım için. Şimdi onları sürebilirim.
Okay.
Hmm, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Hı, harika. Vay canına, bende daha fazla pasta süsü var. Onunla dans edebilirsiniz. Ama aslında dudaklarımı süsleyebilirim. Harika, bayıldım resmen. Şimdi sıra sende. Süper. Baksana, jelibonlu gözüm var. Huhu. <laughs> Bu eğlenceli. Aynen öyle. Ya gözümüzü bununla serpsen? Acaba tadı nasıl olacak? Şimdi öğreneceğim. Harika fikir. Ya ne kadar yumuşak. Vay canına, bayıldım. Ve burada tatlı bir meyve suyu var. Çok havalı, harikaydı. Müthiş. Dur, şimdi açma sırası bende. Üzgünüm. Bayılırım lollipop'a. Dur bir dakika. Bunlar ne? Tırtıllar mı? Aa! <laughs> Korktu. Bende ne var? Ne tanrım, bu bir bomba mı anneciğim? Korkuyorum. Patlayacak mı? Ya bu şeker aslında. O tüylerim diken diken oldu. Tamam, deneyeceğim. Vay canına, geçti, haklıydın. Tabii ki onu ağzına böyle püskürmelisin. Aynen öyle, teşekkürler. Vay be, çok ekşi. <laughs> Çok komik bir yüzün var. Bu eğlenceli, biraz daha istiyorum. Ben de yapabilir miyim? Hayır. Of ya, aç gözlü. Ben ona yardım ettim. O ise... Ya ne oldu? Bitti mi? Of ya. <laughs> Birisi çok fazla yiyor. Ya burada daha fazlası olacağını sanıyordum. Anneciğim bu ne? Kaç! Kim yapabilir? Kurtarsın kendini. Aa, patlamadı. Bu şekermiş. Neyse. Ay. Hadi Suzy. Ay, hayır. Korkunç lollipoplarımı unutmuşum anneciğim. Ama bir dakika, bu lezzetliymiş. Hoşuma gitti. Tatlı. Ay, iğrenç. Ah, hayır, ağzında bir şeyler hareket ediyor. Kahretsin, iğrenç.
<laughs> Bu şekerleri unutmadın mı? Of ya. Aa, bir fikrim var. Phoebe, bana bir numara ister misin göstermek? Daha doğrusu dikkatli bak. Bir, iki, üç, bum. Ortadan kayboldular. Dondurmam ne kadar havalı. Oh, ne, yine mi? Tamam, yeter bu kadar. Harikaydı Suzy. Hey kızlar, bunlar sizin şekerleriniz mi? Aman tanrım. İtiraf edin. Onların Suzy'nin. Hayır yapma. İşte böyle. <laughs> Hile başarısız oldu değil mi? Önce sen. Hayır sen. Teşekkürler. Vay canına, bende gazoz var, harika. Çok susadım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bayılırım. Çok şanslısın Phoebe. Tamam, şerefe. Hmm, leziz. Bekle, sanırım bu bardak jelibonlu. Aynen. Hmm, harika. Bayıldım. Eğlenceliymiş. Şimdi ben açabilir miyim? Tabii ki. Vay canına, ne şans ama. Ben sakızlara bayılırım resmen. Mavi ve çok tatlılar. Çok mutluyum. Siz mavi yiyecekleri sever misiniz? Öyleyse zile tıkla. Hey Suzy, aslında pipete ihtiyacım var. Senden alabilir miyim bir tane jelibonu? Daha neler? Hayır. Aç gözlü. Vay canına, orada ne var? Nerede? <laughs> Yuttu. Hey, benim jelibonumu çaldın. Üzgünüm ama gerçekten pipete ihtiyacım var. Harika. Adil değil ama. Pekala, tamam, alınmasan da ikram etmemi ister misin? Hadi. Böyle dürüst olacak. Hmm, bu çok lezzetli. Şerefe. Ben mavi yiyeceğe bayılırım. Hemşire geliyor mu? Sanırım hayır. Öyleyse lezzetli bir şeyler atıştırmak için zamanım var. Ne? Dert mi aldın yiyecekleri? Onlar olmadan hastaneye yatamazdım. Kim geliyor? Anneciğim, çikolatayı saklamam gerekiyor. Ama nereye? Tabii ya, alçaya. Pekala Bayan Tina, sizin dinlenmeye ihtiyacınız var ama burada zıplıyorsunuz. Orada ne saklıyorsunuz? Tamamdır. Çikolatanın dudağınızda ne işi var? Aç şunu. İşte böyle Tina. Hastanede şekerlerle olamazsın. Her şeyi alıyorum. Durun, gerek yok. En azından bir tane atıştırmalık bırakın. Bir tane bile bırakmadı. Ama aslında alçamın içinde var. Onu bulmadı. Şimdi bu Twix'i yiyeceğim. Hmm, lezzetli kokuyor.
Ah, harika. Ama artık bir şey kalmadı. Bu sorunu bir şekilde çözmem gerekiyor. Ama nasıl yapılacağını biliyorum. Abime tatlı yardıma ihtiyacım olduğuna dair bir mesaj göndereceğim. Peki bana kim yazdı? Aa, bu hastanedeki kız kardeşim. Vay be, şekersiz mi kaldı? Korkunç. Acilen ona yardım etmem gerekiyor. Şimdi kız kardeşimin en sevdiği şekerleri toplayacağım ve hastaneye gidebilirim. Umarım hemşire içeri bırakır. Sadece geçmeye çalışmalıyım. Belki fark etmez. Hey, sakin ol, ne var? Tatlılarla olamaz. Of, tamam. Oh, iyi günler. Bana harika bir fikir verdiniz. Cidden mi? Ona bakmayacak mı? Böylece bıraktı. Pekala, acilen hamile kalmalıyım. Ama ben bir erkek olduğum için sadece tişörtün altında lezzetli yiyeceklerle hamile kalabilirim. Bana kesinlikle inanmaları için peruk giymem gerekiyor. Ha, sarışın olmam yakışmış ama. <laughs> Şimdi dudaklarımızı biraz renklendirelim. İşte böyle. Harika. Sırt çantasını sweatshirt'ün altına koymamız gerekiyor ve kardeşime gidebilirim. Hazır. Gidiyorum. Aman tanrım, bir saatte ikinci hamile kadının karnınızı dinleyebilir miyim bayan? Oh, hayır, ben doğuruyorum. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Ama benim nöbetimde değil ya, içeri geçin. Ah, böyle bir göbekle koşmak ne kadar zor. Oh, Tina selam, ben sana geliyorum. Ne oldu, tanımadın mı beni? Tanıştığımızdan emin miyiz? Evet, o zaman harika bir plandı bu. Bu benim abin Oscar, tanıdın mı? Çok havalı. Sana karnında lezzetli yiyecekler getirdim. Al hadi. Tina'nın tek komşusu benim. Benimle de paylaşın lütfen. Ben de lezzetli istiyorum. Neyin var Julie? O da lezzetli yemekler istiyor. Tabii ki seninle paylaşacağız. Yiyebilirsin tatlım. Doğrudan ağzıma koyabilir misiniz? Kim geliyor bakalım? Tatlılarla mı? Bana ver ve yoluna devam edebilirsin. Hadi git buradan. Aman tanrım, kimi görüyorum? Peki ona ne oldu? Tren geçti üzerimden ve fil üzerime bastı. Anneciğim, hemen ameliyathaneye gitmesi gerekiyor. Çok geç ve zaten çok fazla sağlık sorunu var. Pekala, bunu bana ver.
Oh no!
Ya ne gün ama böyle?
Oh.
Ne? Bu benim abim Oscar. Ona ne oldu söyleyin bana. Yaşıyor mu? Üzgünüm ama o tatlı bir komada. Hadi ama. Tatlı koma mı? Daha ilginç bir şey düşünebilir miydiniz? Tina, sana lezzetli yiyecekler getirdim. Bu bir şakaydı. Aksi takdirde içeri girmeme izin vermezdi. Hadi birlikte lezzetli şeyler yiyelim. Bana da verin, ben de buradayım.
Bu üst düzey bir şakaydı. Aynen öyle abicim. Yakala Jolie. Aa, üzgünüm. İşte Jolie'nin şekerleri gerçekten kafasına çarptı. Ne kadar sürebilir bu? Size söylemiştim. Tatlıyla giremezsin. Bunu buraya ver. Aa, ben çok havalıyım. <laughs> Çocuklardan tatlıları alıyorum. Her zaman bunu hayal etmiştim. Tamamdır. İşten sonra yiyeceğim hepsini. Çok iyi çalışıyorum. Ha, demek ki o bir hemşire. O zaman tatlıları nasıl taşıyacağıma dair harika bir planım var. Ben de hemşire gibi davranacağım. Ha, yani işte böyle zararlı yüzü unutmayalım. Üzgünüm dostum ama böyle geçemezsin. Sen de kimsin böyle? Yeni hemşire mi? Aa, tamamdır. Biraz zamanım var mı? Gidip öğle yemeğinde bir şeyler yiyeceğim ama seni izliyorum. Ah, sonunda gitti. Acilen bu lezzetli kutuya ihtiyacım var. Şimdi onu kardeşime götüreceğim. Aa, jelibon solucanlar. Harika. Burada kim tatlı yiyor? Tina, yine aynı şey mi yapıyorsun? Her şeyi gördüm. O yüzden sana daha fazla tatlı getirdim. Merhaba kardeşim. Abicim bu gerçekten sen misin? Yiyecekleri bana ver, çok acıktım. Ben de beni unutmayın. Oscar, Jolie'ye merhaba demeyi unuttun. Merhaba Jolie. Burada lezzetli yemekler yiyoruz. Sen nasılsın? Ah, merhaba ortak. Böyle yakışıklı erkeklerin bu hastanede çalışmayacağını biliyordum. Hadi defol git buradan. Seni bir daha burada görmeyeceğim. Ah, başım çok ağrıyor, korkunç. Yine burada, of. Peki ya nasıl geçireceğim? Ah, tabii ya, doktor rolünü kendiniz için denemek harika bir fikir. Henüz bir meslek seçmedim. Bu yüzden doktor olmaya da deneyeceğim. Beyaz önlük kesinlikle bana çok yakışıyor. Akıllı bir görünüm için gözlükler ve tabii ki kimlik rozeti. Lezzetli çantalarla gidebiliriz. Ah, iyi günler doktor, yardımınıza ihtiyacım var. Başım çok ağrıyor, baksanıza. Ay, bir hap verin.
Oh no!
Ya iyisiniz, ne diyorsunuz? Ya ilaç mı istiyorsunuz? Pekala, hadi bakalım burada ne var? Ama aslında burada ancak tatlılar var. Aa, belki bu olabilir, hap gibi görünüyor. Skittles çok işe yarayacaktır. Alın bakalım. Ah, teşekkürler doktor. Ah, sanırım yuttu. Gitmem gerekiyor. Hey, neden bu kadar tatlı ve Skittles'a benziyor bu hap? Ya bu gerçekten Skittles. Ne, cidden mi? Bekleyin, gidiyorum. Aha, başım hala ağrıyor. Aa, tatlılar geçiremezsiniz. Hey, uyuyor mu? Yaşlı gibi davranmam gerekiyor. O zaman kesinlikle işe yarayacak. İyi mi görünüyorum? Pekala, gidelim o zaman. Kim var burada? Anneciğim, neden bu kadar ses çıkarıyorsunuz? Sen kimsin?
Şekerleri kontrol etmem gerekiyor sizi. Aa, tabii ya, bugün yaşta perşembe. Tabii efendim geçin doktora, zaten sizi bekliyor. Aa, tamam, teşekkürler kızım. Bu da ne böyle yerde? Aa, bu büyük babadan mı geliyor? Yeter bu kadar. Beni kızdırdınız. Dur. Şeker mi geçiriyorsun? Aa, bana bunu attılar. Bundan çıkın. Gidin buradan. Aa, ben gidiyorum gidiyorum. Sana yardım edeceğim. Yürüye de mi biliyorsun? Defol. Evet, bugün zor bir gündü. Anneciğim ne kadar parlak bir ışık. Bundan kimden geliyor? Merhaba bebeğim. Kız kardeşimi ziyaret etmem gerekiyor. Turdan geldim. Bırakır mısın? Vay be, ne kadar havalı şarkı için teşekkürler. Ne? Ben mi şarkı mı söylemek? Ya ben sıradan bir hemşireyim. Şarkı ne ya? Ya siz deneyin. Tamamdır. La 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 la. Ay, hoşunuza gitti mi? Bu dünyadaki en iyi şey. Sesinizle kesinlikle bir gülü hak ediyorsunuz. Kız kardeşime gidebilir miyim? Umarım seni konserimde görebilirim bebeğim. Tamamdır, beni arayın. Hoşça kal. Bu aptal alçıdan bıktım artık. Bu ne tür bir palyaço ya? Ben harika bir sanatçıyım ve senin sevgili abin Oscar. Parlak fikirlerim sayesinde sana yine lezzetli yiyecekler getirebildim. Ya ne gülüyorsun? Tamam ama bu komik mi? Hadi gel kardeşim. Yaşasın tatlılar. Ben her şeyden azar azar istiyorum. Gerçi hayır, hepsini çok istiyorum. Tut şunu tatlım. Ben de size en güzel şarkımı söyleyeceğim. Tina hadi şarkı söyle. La la la, şimdi senin sıran. Sen de söyle. La la la. Ha, çok iyi hissediyorsun müziği. Hadi şimdi herkes birlikte. Hadi bakalım. Nefis şeyler. Vay be.
Please.
Ama geçmeme izin verin. Ya ne kadar zamandır lezzetli yiyeceklerle geliyorsunuz. Söylüyorum işte, geçemezsiniz. Ay, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Ah, aklıma harika bir fikir geldi. Kolum kırılmış gibi davranacağım ama içinde şekerler olacak. Bu dahice. Kesinlikle yakalamayacaklar. Şimdi kontrol edelim. Oh elim elim. Kıpırdamayın. Dürüstçe söyle, şeker taşıyor musun? Belki burada. Oh, anneciğim özür dilerim. İçeri geç tabii ki. Teşekkürler. Oscar ne oldu sana? Elim çok acıyor. Sanırım onu kırdım. Artık hiç hissetmiyorum. Aa, özür dilerim Jolie. Ya ne yapıyorsun? Uzanmışsın burada. Biliyor musunuz ne var? Sizin için sürprizim var. Bu bir şakaydı. Ben iyiyim. Sadece alçıdaki tatlıları taşıdım. Evet, ben bir dahi olduğumu biliyorum. Çabuk bana şeker ver. Bana da verin. Skittles. Yaşasın, ben de aldım sonunda. Çok lezzetliydi.